Sabaha karşı meydana gelen korkunç kaza Sivas'ın Suşehri ilçesi Geminbeli Geçidi Şarköy mevkiinde yaşandı. Şanlıurfa'dan Ordu'ya seyir halinde olan ve içinde fındık işçileri bulunan bir minibüs, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu uçurumdan yuvarlandı. Kazanın ihbar edilmesinin ardından olay yerine sağlık, itfaiye, AFAD ve jandarma ekipleri yönlendirildi. Kazada ilk belirlemelere göre üç işçi öldü, dördü ağır on sekiz işçi yaralandı. Yaralılar hava ambulansı ve kara ambulansıyla Sivas'taki hastanelere sevk edildi. Kazada parçalanan minibüs kaldırıldığında on iki yaşındaki İbrahim Erol isimli bir çocuğun cansız bedenine ulaşıldı. Ölü sayısı dörde yükseldi. Kazayla ilgili inceleme sürüyor. Sivas Valiliğinden yapılan açıklamada, kazada hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yaralanan vatandaşlarımıza ise acil şifalar temenni ediyor, geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz ifadeleri kullanıldı.